Güneş doğar ya, gözlerimi kısarım, güller açar bir an. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler hep senden. Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Gözlerimi kısarım dolu ellerimizle. Söylenmedi hiç sana layık düşler. Benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Aşkın olayım.
Değerli Galatasaraylılar, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, özellikle sevgili çocuklar, hepiniz Kemerburgaz Metin Oktay tesislerimize hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki olayı, hatta üç olayı beraber kutluyoruz. Öncelikle 19 Mayıs Gençlik ve Spor, Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız hepimiz için kutlu olsun. Bütün Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin dediği gibi o 19 Mayıs'ı doğum günü olarak kabul etmişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğması için Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk adımı da 19 Mayıs tarihinde atmıştı. Dolayısıyla bugün çok önemli bir gün ve bugüne Galatasaray'ın 25. şampiyonluğu ve 5. yıldızı da denk geldi. Ayrıca bugün bu tesisimizi sizlere tanıtmak, sizlerle burada buluşmak istedik. Bu güzel iki olayı da buna denk gelmesi de çok önemliydi. Değerli Galatasaraylılar, tesisimiz yaklaşık bir, bir buçuk aydır hizmet veriyor. Hizmetin özellikle sahaların ve buradaki konaklamanın, diğer fasilitelerin takımımıza güç kattığını hep beraber gördük. Oyuncularımızın performansı buraya geldikten sonra son derece üst seviyeye çıktı ve başarıyı da beraberinde getirdi.
Bildiğiniz gibi çok çetin bir sezonu geride bıraktık. Büyük zorluklarla kazandığımız bir şampiyonluk. Ben bildiğimden beri kazandığımız en önemli şampiyonluk olduğunu düşünüyorum. Birçok cephede uğraşmak, birçok cephede başarı kazanmak zorundaydık. Sadece yeşil sahalarda değil ama onun dışında da bayağı uğraşımız oldu. Evet, zor işlerin keyfi de büyük oluyor. Bugün de böyle güzel bir güne denk gelmesi bu şampiyonluğumuzun çok önemliydi. Ben bu şampiyonluğunda bütün camiama, sizlere armağan olmasını istiyorum. Ve bu şampiyonluğun oluşmasında en büyük etken tabii ki teknik heyetimiz, sporcularımız, bize büyük destek veren taraftarımız, genel kurul üyelerimiz, özellikle yönetim kuruluna destek veren ve bizi cesaretlendiren genel kuruluma da buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Ve kuvvetli bir alkışı camiamız için istiyorum. Değerli Hazirun, şu anda içinde bulunduğumuz bina ve önde gördüğünüz iki tane nizami futbol sahası yaklaşık 30 dönüm üzerine oturuyor. Projemizin bu %60'lık 70'lik kısmı. Arkaya doğru baktığınız zaman yaklaşık 100 dönüm daha bize ait olan bir arazimiz var. Bu 100 dönüm üzerinde de altyapı tesislerinin inşaatına önümüzdeki ayda başlıyoruz. Ve 4 tane futbol sahası, bir de maç oynamak için tribünlü bir saha yapıyoruz. En kısa sürede zannedersem 6-8 ay arasında o tesislerin inşaatı da bitmiş olacak. Dolayısıyla buradaki yerleşkemizi tamamlamış olacağız. Bildiğiniz gibi futbol ekonomisinin geldiği yer, futbol ekonomisinin büyümesi, gelişmesi bizim bu tesisi de yapmamıza sebep olan hususlardan bir tanesidir. Elbette ki Florya çok önemliydi. Elbette ki Florya'da çok büyük anılarımız var. Ama Florya artık bugünkü futbol ekonomisine cevap verecek durumda değildi. Onun için Florya'yı da biz en güzel şekilde değerlendiriyoruz. Burayı da futbolumuzun yeni mabedi olarak siz değerli genel kurulu üyelerimize, taraftarlarımıza önümüzdeki yıllarda daha iyi Galatasaray seyredebilmesi için, hizmetinizi açmak için büyük bir gayret sarf ediyoruz. Değerli Hazirun, hepinize tekrar hoş geldin diyorum. Hepiniz yeni tesisimize hoş geldiniz. Tesisi gezin, beğendiklerinizi de söyleyin, beğenmediklerinizi de söyleyin ki biz yaptığımız şeyin ne kadar sizlere beğenisine uygun olduğunu biz de anlamak istiyoruz. Tenkitlere açığız. Onun için bu güzel günde hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum değerli Hazirun.